Bugün günlerden aşk olsun ve tarot kartlarıma aşk hayatınızı şimdi bir soralım. Bakalım neler söylüyor, ne gibi cevaplar veriyor. İlişki açılımı yapacağım kıymetli canlar. Şimdi şu anda sadece kalbinizdeki, aklınızdaki kişiyi düşünün. Ona odaklanın, bakalım neler geliyor. Şimdi bir kere her şeyden önce inatlaştığı, değişime direndiği bir noktada olabilir. Ama artık tüm tabularını yıkacak olarak görünüyor. Ve sizden bir fırsat, bir adım bekliyor gibi, bir ışık bekliyor gibi. Yani ufacık bir hamle yapsanız, ufacık bir adım atsanız devamında adımınıza karşılık verecek gibi görünüyor. Ama bir bakalım adım atmanız sizin için uygun mu, değil mi? Bunu ben size söyleyeceğim. Bu arada birli vadelerde, genellikle de bir haftada, bir günde olur bu. Ondan sevgi dolu bir hamle gelecek. Yani o bir anda sevgi dolu bir hamle yapacak görünüyor. Duygularını ifade edecek görünüyor. Size gösterecek görünüyor. Bu kişi seviyor mu sevmiyor mu diye baktığımda açıkçası o kadar kıymetlisiniz ya da o kadar kıymetinizi anlamış ki sizi gerçekten seviyor olduğu görünüyor. Sevgisiyle alakalı herhangi bir sorun yok ama kıymet bilememiş. Bundan sonraki süreçte kıymetinizi bilecek gibi görünüyor. Sanki bazıları ayrı ve bir süredir ayrı ama bu ayrılık onlara ders olmuş gibi görünüyor. Siz çok umutsuz bir taraftan bakıyorsunuz duruma. Çünkü şimdiye kadar belki de çoktan gelmeliydi, çoktan adım atmalıydı. Sizin için mücadele etmeliydi ve bunları yapmadıkça gerçekten içinizde bazı şeyler zedelendi. Ama bunları telafi edebilecek olduğunu ve somut adımlarla size gelecek olduğunu düşünüyorum. İnadı kırılıyor. Geçmişten de ilişkiniz gerçekten çok yaralı görünüyor. Bu yaralar da yavaş yavaş zamanla şifalanacak olarak görünüyor. Uyumlananlar, dileyen herkes alıp kabul edebilir. Ve beni seviyorsanız eğer takip eder, yorum yaparsanız sevinirim. Yapmıyorsanız da canınız sağ olsun. Aşkla.